Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarotuna bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek beşlisi. Bu hafta sizin için inanılmaz derecede mücadeleli ve rekabetli bir hafta olacak. Gördüğünüz gibi birbirine vurmaya çalışan arkadaşlarımız var. Aynı şekilde sizin de hayatınızda böyle köşe kapmaca oynanacak diyebilirim. Bu yüzden kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Özellikle yapmanız gereken ne olursa olsun karşınızdaki ya da karşınızdakilere kendinizi kanıtladığınızdan sonuna kadar emin olmanız gerekiyor. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıkacağınızı anlamış durumdasınız şu an. Geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa özür dileyin. Ve en önemlisi, yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmanız gerekiyor ki şunu diyebilirim size, bu kendinizle yüzleşmenizi de sağlayacaktır. Bir şeyler gönlünüzde bitmiş ama yaşanmışlıklar, alışkanlıklar sizi biraz durduruyor. Bu alışkanlıklardan kurtulursanız eğer yeni bir ilişkiyi gerçekten istediğinizin farkına varacaksınız. Tılsım beşlisi, manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Kendi kendinize olan gücünüzü kaybetmiş durumdasınız. Bir an önce her şeye bir dur deyip toparlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa daha fazla kayıplar yaşayacaksınız. Burada bir pencere var. Şunu söyleyeyim, özellikle kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görürseniz çevrenizdeki insanlar da sizi böyle görecektir. Sizin kendinizi böyle görünmesini istiyorsanız, böyle görmek istiyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Siz bu değilsiniz. Geçin aynanın karşısına, gözlerinize bakın. Gerçekten ne kadar değerli olduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar ki zaten de durum budur. Bu yüzden bir an önce toparlanmanız gerekiyor.
Tılsım dokuzlusu, bir karar alacaksınız. Ne olursa olsun sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor Tılsım dokuzlusu bize. Ki artık bu durumdan da hızlı bir şekilde kurtulacaksınız. Çünkü siz kontrolü, gücü seven insanlarsınız. İpleri tekrar hayatınızda elinize alacaksınız. Özellikle görünmeyen ipleri tekrar elinize alıp hayatınıza yeniden yön vereceksiniz. Çevrenizdeki insanları tekrardan yönlendirmeye başlayacaksınız. Değişen şartları kontrol altına alacaksınız ama ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Para konusunu dert etmeyin. Bir bahçenin içindesiniz. Hem üzüm salkımları hem tılsımlar var. Biriniz bin olacak. Bereketiniz fazlasıyla artacak. Hatta yeni bir işe başlayabilirsiniz. Daha iyi gelirli bir işe hem de. Borcunuz varsa ödeyeceksiniz. Elinize toplu para geçebilir. Yaptığınız işlerin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Yeter ki kendinize baktığınız pencereden kendinizi güçlü görmeye devam edin. Değnek dörtlüsü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yaratıcı hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak sizin için. Çok güzel haberler alacaksınız. Bu haberler içe pozitifliğinizi arttırıp içe kapanıklığınızdan kurtulmanızı sağlayacak. Tekrar dış dünyaya geri döneceksiniz. Bu halinizden kurtulacaksınız. Ama ilk yapmamız kendimizi kanıtlamak gerekiyorsa bunu sonuna kadar yapmaktı. Bunu da sakın unutmayalım. Aynı zamanda arkadaşlar iş, ev, aile gibi olan olaylarda isteklerimiz tek tek gerçekleşecek. Zamanla da hedeflerimize ulaşacağımızı zaten göreceksiniz. Sizin için artık olumsuz dönem bitecek. Olumlu döneme hızlı bir şekilde geçeceksiniz. Hastalıklarınız, sorunlarınız, problemleriniz bunlardan tamamen uzaklaşacaksınız. Bereketiniz fazlasıyla artacak. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni bir girecek. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunlar bitecek. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, her an evlilik teklifi de alabilirsiniz. Evlenmek üzere olan çiftlerimiz de önünüzde hiçbir engel yok. Sonuna kadar gideceksiniz arkadaşlar. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Daha iyi gelirli bir işe başlayacağınızı da değnek dörtlüsü de söylüyor zaten. Tılsım dokuzlusu gibi. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Ölüm kartımız. Buradaki ölüm gerçek bir ölümden bahsetmiyor. Tamamen artık geçmişimizin dünde kalmasından bahsediyor. Dedim ki size yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmalısınız. Buraya da ölüm kartı mühür atıyor. Diyor ki geçmişi unutun. Ex partner geri dönecek mi? Dönmeyecek. Bu yüzden kendinize aşk hayatınızda yeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Ölüm kartı aynı zamanda bize şunu da söylüyor. En karanlık gecede bile hayatınıza güneş doğacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bir de kendimizle ilgili, ki bu da bizim için çok önemli, bir sayfayı kapatacağız. Yepyeni bir sayfa açacağız. Evet, bu sayfayı kapatırken üzüleceğiz, yıpranacağız belki ama bu sayfayı kapatıp yenisini açmak zorundayız ki bu iki sütun arasında doğan güneş sizin için yeni aşk, yeni imkanlar, yeni fırsatlar, yeni iş. Bu yüzden yeni sayfamıza, yeni hayatımıza odaklanmamız ve üzerimizdeki ölü toprağını da atmamız gerekiyor. Yani geçmişe sağlam bir set çekiyoruz. Geçmişteki hiçbir şeyi bugüne taşımıyoruz. Bugündeki hiçbir şeyi de geçmişte bağdaştırmıyoruz. Bunu da sakın unutmayın. Bir de yakın çevrenizde sağlık sorunları yaşayan insanlar varsa lütfen ötelememelerini söyleyin arkadaşlar. Bir an önce önlemlerini alsınlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bu da geldiği için seçiyorum. Güç kartı. Güç kartı yüzleşme kartıdır arkadaşlar. Özellikle bu durumdan kurtulmak için yüzleşme fırsatı bulacaksınız hayatınızdaki herkesle. Bunu da söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlar kariyerinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hatta kariyerinizin ile ilgili kapıları sonuna kadar açacaktır. Ama burada çok ince bir çizgi var. Ne çok bencil olmanız lazım, ne çok fedakar olmanız lazım. Bu ince çizgiyi çok iyi korumanız gerekiyor. Güç kartı aynı zamanda aşkı da temsil ediyor arkadaşlar. Aşk hayatınızda olumlu anlamda canlanmalar olacak. Ama siz enerjinizi iş hayatınıza daha fazla yansıtırsanız size daha fazla fayda sağlayacağından emin olabilirsiniz. İşlerinizi tamamen götürmeniz, dört elle sarılmanız gerektiğini de söylüyor işlerinize. Eski bir dostunuz hayatınıza girebilir, düşmanlarınızı etkisiz hale getireceğinizi de söylüyor güç kartı. Aynı zamanda partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişiyle tanışacaksınız. Bunu söyleyeyim, bu bir. İkincisi, partnerinizle ya da eşinizle konuşamadığınız ne kadar konu varsa hepsini oturup konuşma fırsatı bulacaksınız. Geçmişten bugüne gelen tüm sorunlarınızı çözüp tatlıya bağlayacaksınız ama bizim için önemli olan gelecek. Gelecekle ilgili kafanızda soru işaretlerinin cevabını almadan ya da vermeden kalkarsanız ileride bu ötelediğiniz sorunların hepsinin altında çığ gibi kalırsınız arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. İş hayatınızdaki insanlarla da yüzleşeceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne varsa dilinizde de bu olsun. Bunu da söylüyor güç kartı bize Kova burcu arkadaşlarım.
Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün taleplerinizin size bağlı olduğunu sakın unutmayın ve bu yüzden bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor taleplerinizin gerçekleşmesi için. Siz harekete geçtikçe önünüze engeller çıkacak ama gördüğünüz gibi gemilerimiz dalgaların boyu ne kadar yüksek olursa olsun batmıyor. Kazanan, eğlenen, gülen taraf siz olacaksınız sonunda ki önünüze çıkan engeller de ne kadar doğru yolda olduğunuzu gösterecektir size arkadaşlar. Bu yüzden hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Risk almanız gerekiyorsa bu kararı verdikten sonra alın. Hiç merak etmeyin, sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Aynı zamanda tılsım ikilisi esnek olma konusunda da uyarıyor bizi. Gurur, kibir, ego, bunları hayatımızdan çıkartıyoruz. Başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa bunu yapıyoruz arkadaşlar ki ne istediğimizi zaten çok iyi bilmemiz gerektiğinde tılsım dokuzlusu söyledi. Bu konuda giderken de yapmamız gerekenler belli. Aynı zamanda arkadaşlar aşk hayatınızda bir bitiş gözükmüyor, bir sonlanma gözükmüyor ama kısır döngü işareti de var. İlişkiniz çok monotonlaşmış ve canlılığını yitirmek üzere. Bu yüzden aşk hayatınız başta olmak üzere aşk ve iş hayatınıza canlılık katmanız gerekiyor ki olumsuz sonuçlara yol açmayın aşk ve iş hayatınızda arkadaşlar. Ama dediğim gibi sonunda gülen, kazanan, eğlenen siz olacaksınız. Gelelim son kartımıza. Dünya kartımız ki benim favori kartım. Gerçekten çok seviyorum kartı arkadaşlar. Doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu söylüyor size. Karttaki 4 tabiatın simgesi figür aslında bize amacımıza ulaşmak için ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu söylüyor ki büyük arkana kartlarının şans getiren kartlarıdır. Aynı zamanda buradaki 4 figür 4 büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde 2 tane alsanız ne isterseniz gerçekleşecek arkadaşlar. Hayatınızda hiç merak etmeyin. Ama başarı istiyorsanız sizin tarafınızdan atılması gereken adımları da atmak zorundasınız ki bu sayede başarı kaçınılmaz olsun. Her ne kadar mutlu son habercisi olsa da önümüze engeller çıkacak ki bu engelleri aşmayı da seveceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yakın zamanda çok güzel müjdeler, çok güzel haberler alacaksınız ve girişimlerinizin hepsi olumlu sonuçlanacaktır. Bunu da söylüyor kartımız bize. Aşk hayatınızda da büyük engelleri atlatacaksınız. Bundan sonra her şey sizin için daha açık ve daha net olacak. Evlilik, nişan ya da bunun gibi ileriye dair kararlar alacağınızın da altını çiziyor dünya kartımız. Son kart olduğu için dünya arkana kartlarının mutlu son kartıdır. Aşk hayatınızda da mutlu sonuçlara ulaşacaksınız. Para konusunda da maddi konulardan güzel maddi zorluklar aştığımız için sonrasında güzel haberler alacağız ve çok güzel kutlayacağız bunu arkadaşlar. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Daha iyi bir iş teklifi gerçekten alabilirsiniz. 2, 3. kartımız da size bunu söylüyor. Parasal konularda etrafınızda çok güzel fırsatlar doğacak. Bunları da çok iyi değerlendirmeniz lazım.
Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.